Vefa ile beraber çok esrarengiz ve gizli bir yerdeyiz.
1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 2, 13, 4, 5,
Burada abicim dünyanın en efsanevi kılıçlarını bulacağız. Değil mi Vefa?
7, 22, 23, 23, 6, 7, 8, 1, 30, 30, 31, 32, 32.
Burada en... Ben konuşurken sen neyi sayıp duruyorsun acaba orada? Evet, Vefa ile beraber çok gizli ve esrarengiz bir yerdeyiz değil mi Vefa?
Sana şimdi baba sana bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın bana? Gene ne yapacaksın bana? Korkuyorum Vefa.
Bekle, bir şey yapmayacağım. Bunu yapacağım.
Aha. Aa Vefa hareket yapıyorsun sen. Nasıl yapıyorsun onu? Bir daha yap. Vay, alkışlıyor Vefa be. Oo gel diyor. Tamam. Hadi o zaman 1000 like gelsin. Bu videoya arkadaşlar hepiniz aşağıdan like atmayı ihmal etmeyin kardeşim.
Baba, duy. Duy baba.
Biz sizler için güzel, küfürsüz, bize Müslüman adama yakışır videolar yapıyoruz.
Baba. Baba.
Siz de aşağıdan like atmayı ve yorumlarda güzel şeyler yazmayı ihmal etmeyin yani.
Baba. 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Evet hadi bakayım. Bu arada izleyenlerin çoğusu kanalımıza abone bile değil Vefa.
Baba, baba bekle baba. Baba. Bekle. Bir şey yapacağım.
Ne yapacaksın gene, yap bakayım. Elimi uzattın bana. Tamam. Hadi gel Vefa bak. Vefa burada acayip bir şey var oğlum. İçine bak şunun Vefa. Ben hiç böyle bir şey daha önce görmedim. Aa Vefa neden bastın? Ne olacak şimdi?
Aa, baba.
Aa Vefa bir yere gidiyoruz. Aa yok oldum ben şu anda. Vefa neredesin?
Anne. Baba.
Vefa kılıçlara bir bak.
Baba alalım mı?
Oğlum bana ver şu kılıcı, bana, ben istiyorum o ateşli kılıcı, ben istiyorum ama alam. Aa! Ne yapıyor bu? Kılıcı çekti. Hareket ediyor bu. Bir dakika bak şimdi bak. Aha! Kılıcı kaldırdı. Kimse bu kılıçları alamaz mı diyorlar bize. Hayır diyor, bak başını sallıyor Vefa.
Aa.
Hayır alamazsın diyor.
Baba.
Aa Vefa oğlum. Vefa neredesin?
O görüyor musun kılıcı?
Of be.
Oturdu kılıcı.
Evet RGB kılıç var.
Evet. Onu ben alacağım.
Vallahi bu mod gerçekten efsaneymiş. Vefa bu modu çok beğendim. Sen beğendin mi?
Evet.
Ben de çok beğendim. Her bir kılıcın birbirinden farklı efsanevi özellikleri var Vefa burada. Yani anladığım kadarıyla.
Baba dön bir dön. Baba bir dönsene.
Biz de kılıçları Vefa ile birbirimizin üzerinde deneyeceğiz.
Baba bir dön. Baba bir dönsene.
Dönemiyorum ki ben. Bak hareket ettirmiyor. Element kılıçlarıymış bunlar Vefa.
Hop.
Oo kılıçların güçlerini gösteriyor Vefa. Bak bunun vuruş gücü bu kadar. Hızı böyle.
Aha aldım kılıcı.
Savurması böyle. O zaman en güçlüne gideceğim.
Kılıcı aldım aha da.
En güçlü kılıca bak. Oo! Bana ver.
Bana nereye gideceğiz? Aa orada.
Bak bu kılıcı yapabilmemiz için bu kılıçlara ihtiyacımız varmış Vefa. Bunları almamız gerekiyormuş.
Baba orada bir yerde bir şey var.
Ne var?
Orada.
Aha buraya mı gideceğiz Vefa?
Ha?
Evet.
Oha, tekrar bir kapı açıldı oğlum, gel. Koş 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 koş.
Koş koş.
Nereye gidiyor bu? Vallahi ben de çok heyecanlandım şu an. Çok değişik bir mod bu. Peki Vefa, nereye gidiyoruz biz buradan?
Kılıçya.
Kılıççıya mı?
Evet.
Sen nereden biliyorsun oğlum kılıççı? İlk defa açtık bu modu seninle biz. Bu fıçıları buradan buradan bak, böyle bir yol gidiyor şu anda ama nereye gittiğini ben de bilmiyorum.
Oraya değil mi baba? Galiba buraya. Buraya mı gidelim?
Hadi gel Vefa. Bu arada 1000 like yaptınız mı aşağıdan? Bir bakın like'lara, kaç olmuş like'lar. 1000 like yapın. Bir de her yorumunuza kalp atıyorum. O yüzden okumamı istediğiniz şeyleri yorumlara yazın yani.
Baba bu galiba odun kırdı.
Vefa. Game moda geçip kılıçları deneyelim mi Vefa?
Evet, gel burada geçelim.
Of. Oğlum bu ne? Kocaman bir kılıç bu. Oha! Bir şey yaptı. Oha!
Baba benim elindekine bak.
Gördün mü? Bir de animasyonlu yapmışlar. Of!
Bu.
Oha! Uy. Aa, en güçlü kılıcı almışsın.
Bakayım bu ne yapıyor?
Oo, ne yaptın? Bir şey oldu. O taş kılıcıyla bir şey oldu Vefa. Aha. <gasps> Uy, ne çıktı?
Toprak kılıcı bu.
Evet. Ya! Vefa ne yaptım oğlum ben?
Baba bak bak.
Aa, oğlum bu müthiş bir şey bu TNT kılıcı. Bak böyle sağ tuşa basılı tutuyorum. 2, 1. Her yeri havaya uçurdum.
Baba!
Vefa sende hangi kılıç var? Dene bakalım. Bak TNT kılıcını sen de dene. İnanılmaz eğlenceli. Sen de yap hadi bak. Sağ tuşa basılı tutacaksın. Ben şu su kılıcını bir deneyeyim. Aha, su saldırısı. Oy. Bak. Oo, veriyorum. Hasar da veriyor. Of. Çok iyi mi? Mesela koyuna tek atıyor mu? Yok, atmıyor. Aa, tek atıyor. Ata tek atıyor mu? Vay. Peki bu ne? Oo, Vefa gördün mü? Şimşek çaktırıyorum oğlum. Yağmur yağdırdım.
Baba!
Oğlum ne oldu bana? Oy, duruşum değişti. Oğlum bana ne oldu Vefa?
<laughs>
Bana bir şeyler oldu şu an Vefa.
Baba
Aha! Şimdi anladım. Şu zamana kadar oynadığım en iyi silah modu değil mi Vefa?
Baba neredesin?
Gel buradayım oğlum.
Ateşli yerde misin?
Aha. Vefa o ne? Enderman şeyi o. Enderman kıl. Aa! Vefa Enderman gibi şey yapabiliyorsun ışından. Aa! Nereye fırlattın beni? Bak bu elimdeki benim fırtına kılıcı bak. Böyle basılı tutuyorum. Kılıç çağırıyorum.
Baba bak sen buna bak.
Yeah! Şimdi vurduğum yere patlıyor bak. Ah geçti.
Gördün mü neler yaptım be?
Baba sen bana bak.
Uf. Vallahi süpermiş ya. Ay çok iyiymiş bu. Oo Vefa ne yaptın?
Bak baba sen buna bak.
Oha! Fırtına oluşturdun. Aha ben de oluşturdum Vefa, gördün mü?
Baba bu.
Ya Vefa çok iyiymiş.
Baba sen buna bak.
Bak bu da Spike kılıcı. Aha! Oho Vefa, uçabiliyorum ben bu kılıçla.
O baba. Baba hızlı koşabiliyorum.
Bak. Oo bu uçuran kılıç.
Baba flash gibi hızlıyım.
Spike kılıcı.
Baba flash gibi hızlıyım.
Bakayım nasıl flash gibi hızlısın.
Bak baba.
Yapayım. Bu flash gibi hızlı olmaz.
Baba bak.
Ama bak bu kılıç çok acayipmiş. Buna bastığım anda uçmaya. Aha gene bak şimdi bir şeyler olacak.
Wee, wee.
Aha. Aa, oo etrafımda bir şeyler çıkıyor bak.
Baba.
Vay. Sen ne yaptın oğlum? Ateşli kılıcı mı kullanıyorsun? Ya Vefa. Vaa, bak. Vaa, yeah. Tamam. Bu kılıçları denedim. Şimdi öbür kılıçları deneyeceğim Vefa. En son ben Poison'ın... O okyanus kılıcı var. Nether kılıcı var. Işık kılıcı var. Magma kılıcı var. Orman kılıcı var.
Bir de.
Sonra buz kılıcı var. Ateş kılıcı var. Enderman kılıcı var. Onu en sona saklayayım. Bir de hava kılıcı var. Oo avatar gibi. Hava kılıcı ne yapıyor? Aha! Oo Vefa gördün mü ne yaptığımı? Havayı büküyorum avatar gibi bak. Havayı büküyorum. Ondan sonra bak ileri fırlatıyorum. Ha sen bana yapmıştın bunu.
Baba bu musun?
Bakın. Bakın buz atıyorum ateşin üstüne. O Vefa yıldırım kılıcı o. Ya hak. Peki bu orman kılıcı ne? Aha bir şeyler oluyor bak. Oo! Gördün mü? Bak basılı tutuyorum. Sonra bir bırakıyorum bak. Uf. Bir de bunu deneyeyim.
Oo.
Magma. Aha gökyüzünden magma yağdırıyorum. Bak Vefa. Oo. Aha bu ne yapıyor acaba?
Bir bunu aldım.
Oo.
Baba ben bütün kılıçları denedim.
Baksana ne yaptı Vefa. Bak tutuyorsun bir koyuyorsun bak neler çıkıyor. Of çok beğendim. Ultisi çok iyiymiş bak. Vay bir de dur şu örümcekin üstünde deneyeceğim. Oha örümceğe hasar verdim. Vay işte RGB kılıç. Ha hepsi olabiliyor. Bak şimdi alevli oldu. Her bir kullandıktan sonra otomatik olarak değişiyor Vefa.
Oo.
Baba ne yapıyor?
Aha. Oo. Valla mükemmel bir mod. Yani bu zamana kadar en beğendiğim silah moduydu kardeşim. Müthişti yani gerçekten. Aşağıdan like'larınızı, aboneliklerinizi patlatmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. 1000 like gelirse Vefa ile videolar devam ki.
Baba bekle.
Allah'a ısmarladık.
Baba bekle.
Neden bekleyeceğim? Ne oldu?
Çok iyi bir şey göstereceğim.
Gene ne göstereceksin? Nerede olduğunu bile bilmiyorum şu anda. Aa, gördüm seni. Hadi yap.
Burada baba.
Bak bak yapıyorsun. Oh, oh. Okyanus silahına dönüştü Vefa. Çok iyiydi Vefa.
Baba bak.
Hadi Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.